Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin medede Resulullah. Medede saadat ashab-ı Resulullah medede meşayihine destur Mevlana Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani meded. Tarikatına suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah'a şükür bize bu nimetleri verip de bize ikram eden Allah'a şükürler olsun. Bu bir sene gene geçti hayatımızdan. İnşallah Allah Azze ve Celle'nin istediği gibi ona elimizden geldiği kadar onun ikramıyla bu seneyi itaatla geçirmiş olalım yani. Onu umuyoruz. Niyetimiz odur. Allah bizim amelimiz hiçbir şey değil. Niyetimize göre verir inşallah. Bugün senenin son günü, yani sene başı sayılır şeyden sonra akşam namazıyla beraber yeni sene girmiş oluyor. O sene hayırlı olsun inşallah. İnşallah hayırlara vesile olsun. Çünkü o vakit daralıyor, vakit azalıyor. Dünya için, herkes için zaten vakti bellidir insanların gideceği vakit ama bu dünya içinde artık son zamanları gelmiştir. Bütün işaretler gösteriyor ki her şey tamam. Allah Azze ve Celle bilir ne kadar daha vakit var ama gaybı Allah'tan başka bilen bilmez. Dedim, işaretler verir. Bu olacak, bu olacak ki kıyamet çıksın, kıyamet olsun diye işaretler var. Bu da her sene, her gün daha yaklaşıyoruz oraya. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu atin karib diyor Allah Azze ve Celle. Evet, gelen Peygamber hadis, gelen yakındır. Gelmeyen uzaktır. Gelecek, bu muhakkak gelecektir. Allah Azze ve Celle'nin programı diyelim. La teşbih, insanlara teşbih olmaz ama bir vakit var. Her şey bir vaktini vermiş Allah Azze ve Celle. Bu dünyada bir vakitten sonra bu zail olması lazım. Ebediyet ahirettedir. Dünyada hiçbir şeyin ilelebet diye bir şey yok. Bazı akılsız insanlar ilelebet derler. Halbuki elbette yok öyle bir şey. Dünyada ancak ölümden sonra ebediyet o vakittir. Hakiki hayat odur. Onun için bu seneler geçiyor. Ama bu seneye de itibar etmek lazım. Müslümanlar yılbaşı oldu mu ne yapacaklarını şaşırırlar. Şunu alalım, bunu alalım. Allah'tan ki bir bakımdan da bakıyorsun bunu da ticarete çevirmemişler. Şey yapsalardı buna ticarete çevirip para kazanalım diye Allah'tan bu hakiki yılbaşı olduğu için o kadar bakmıyorlar. Bu kutsal olunca ona yaklaşmıyorlar. Onun için bizim kendi kendimize kutlamamız lazım. Onu duayla çıkarıp duayla girelim onlara bu yeni senelere. Allah mübarek eylesin hepimize inşallah. Allah hayırlı seneler versin. İnşallah sahip göndersin, ümmeti kurtarsın. Çünkü zulüm arşa vardı derler. Öyle yani bu dünyadaki zulüm artık dayanılacak gibi değil. Ancak Mehdi Aleyhisselam kurtarır inşallah. Allah tez zamanda göndersin. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Okunan hatim hacı, Kur'an hatimleri var, sureler var, tesbihat var, salavat var. Onları okuyan bütün dünyada okuyan ihvanlarımızı Allah kabul etsin. O okuduklarını evvela Peygamber Efendimiz ruhu alisine, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihler ruhları için, cümlemizin geçmişler ruhları için, bahsus Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazreti Hacı Anne, Hala Sultanlar ruhları için ne gibi hayır maksatlar varsa hasıl olsun, dünya ahiret saadet olsun, imanımıza kuvvet olsun, muhafaza olsun, hıfzı muhafazada kalalım inşallah. Hayırların gelmesi, şerlerin gitmesi için La Teala'l Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh. Yedullah fevka eydihim femen nekese fe innemâ yenkusu an nefsih. Ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tihi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena bil İslam dîna ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve resûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve murşida vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranak Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.